Merhaba arkadaşlar. Nofap yapan tüm arkadaşların yaşadığı, yaşayacağı geri çekilme evresinden bahsetmek istiyorum. Geri çekilme evresi size haz veren durumları kestiğinizde dopamin seviyenizin en dibe çökmesi durumunda görülür. Peki dopamin nedir? Bağımlılıkta tolerans nedir? Bu durumu anlayabilmek için öncelikle bağımlılıkta tolerans nedir bilmemiz lazım. Dopamin, bize haz veren aktiviteler yaptığımızda salgılanan bir sinir taşıyıcısı. Fonksiyonu gelecekte de tekrarlamamızı sağlamak için bu davranışları pekiştirmesi. Dopamin temelde vücudumuzun bize verdiği bir ödül. Onun doğru olarak algıladığı bir şey yaptığımızda haz duymamızı sağlıyor. Mastürbasyon veya porno izleme esnasında dopaminin böyle yanlış bir şekilde salgılanması ödül sistemimizin aktif hale geçmesine sebep oluyor. Bu yüzden belli durumları haz duygusuyla ilişkilendiriyoruz. Beyin çok zararlı olmalarına rağmen bu fiillerin vücut için faydalı olduğunu düşünmeye başlıyor. Ancak dopaminin böyle yanlış bir şekilde salgılanması bireyin organizmasında şiddetli bir dengesizliğe yol açıyor. Bu dengesizliği düzeltmek için vücudun düzenleyici mekanizmaları harekete geçiyor. Bu son aşama aşağıda açıklayacağımız tolerans ve yoksunluk süreçlerine sebep oluyor. Vücudun düzenleyici mekanizmaları beynimizin kimyasını değiştirerek iç dengesizliğin oluşmasını engelliyorlar. Madde kullanımı bu durumun ortaya çıktığı örneklerden biri. Şimdi nasıl bir süreç yaşandığına bakalım. Diyelim ki her cumartesi dışarı çıkıyorsunuz ve birkaç kadeh alkol içiyorsunuz. Alkol, endorfinleri taklit eden bir madde olduğu için iç opioid sisteminiz hiperaktif hale geliyor. Opioidin ters dopamin etkisi vardır. Dopamin aramam lazım, bulmam lazım dürtüsü uyandırırken opioid ise beyne oh tamam buldum ve rahatladım mesajı yollar. Bu yüzden biri hayatta kalmak için aramayı, araştırmayı tetiklerken diğeri tatminiyeti ve tembelliği tetikler. İç opioid sisteminizin hiperaktif hale gelmesi sonucunda dopamin salgılanıyor ve haz duygusu oluşuyor. Eğer bu davranışı tekrarlarsanız vücudunuz bunu öğrenecek ve telafi edici bir tepki oluşturacak. İşte bu noktada uyuşturucu maddeye tolerans başlıyor. Bir dahaki cumartesi dışarı çıktığınızda beyniniz alkol tüketmek üzere olduğunuzu biliyor olacak ve bu bir dengesizliğe yol açacak. Bu yüzden de taban endorfin seviyesini düşürecek. Bu iç opioid sisteminizin bunalmasına sebep olacak ancak içmeye başladıktan sonra normale dönecek. Siz alkolün size bir etkisi olmadığını düşüneceksiniz. Böylece tolerans nedeniyle oluşan telafi edici düşkünlüğü gidermek için daha fazla içmek zorunda kalacaksınız. Peki bu durumda bir anda alkol içmeyi bırakırsanız ne olur? Telafi edici tepki ne hale gelir? Alkol tüketiminizi en aza indirgeseniz de, alkolü tamamen bıraksanız da telafi edici tepki varlığını sürdürecek. Önceki örneğe dönersek, alkol alma niyetiniz olmadan dışarı çıksanız bile beyniniz alkol alacağınızı düşünüyor olacak. Çünkü geçmişteki deneyimleri ona böyle olacağını öğretti. Bu yüzden endorfin seviyeniz hızlıca düşecek. Alkol tüketimiyle bu durumu telafi etmediğiniz için sonuçta anksiyete ortaya çıkacak. Yoksunluk sendromu olarak bilinen şey bu.
Siz buna katlanırsanız insomnia, aşırı yorgunluk, beyin sisi, asabiyet, abur cubura karşı olan düşkünlük, yapılan aktivitelerden keyif alamamak, depresyon, anksiyete, kasların zayıflaması gibi semptomlar görebileceksiniz. Bu durum bulunduğunuz sürecin bir gerekliliği ve beyninizin hastalığı iyileştirmeye başladığına dair pozitif işaret. Aynı şekilde mastürbasyonu ele alırsak, siz telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan cinsel içerikli görüntüler açtığınızda, duşa girdiğinizde veya bilgisayarın başında mastürbasyon yaptığınızda beyniniz bunu kaydeder. Özellikle dopamin seviyenizi çok yükselten aktiviteler olduğunda beyniniz daha iyi kaydeder ve sonraki eylemde vücudunuz aynı şeyi yapacağınızı düşünerek sizi ona hazırlar. Eğer sizi hazırladığında yapmazsanız beyniniz yoksunluk sendromuna girer ve tabiri caizse kıvranmaya başlarsınız. Aynı alkol örneğindeki gibi insomnia, aşırı yorgunluk, beyin sisi, asabiyet, abur cubura karşı oluşan düşkünlük, yapılan aktivitelerden keyif alamamak, depresyon, anksiyete gibi belirtiler baş gösterir. Peki böyle semptomlar göreceksem neden bırakayım mastürbasyonu diye düşünecek olursanız size şunu belirtmeliyim. Beyniniz bu semptomları sadece mastürbasyonu istediği sürece gösterecek. Demek istediğimi sadece tetiklenme anlarında sanmayın, sürekli görülebilecek. Ve ne zaman beyniniz bağımlılıktan kurtulursa o zaman yan etkiler etkisini kaybedecek ve hayatınız normale dönecek. Tabii ki bu bir daha mastürbasyon bağımlılığınız olmayacak demek değil. Tabii olacak demek de değil. Sonuç olarak durumumuzun farkında olmalı ve bunlara karşı sabırlı olmalıyız. Sürecinizde yaşayacağınız şeylerin farkında olarak daha kolay ilerleyebilmeniz için. İyi gelişmeler Fapstronotlar.